Bu arkada görülen cihazın adı optik koherans tomografi, yani OCT diye geçer. Gözün arkasındaki ve önündeki herhangi bir patoloji varsa onu değerlendirmek açısından son derece kıymetlidir. Yani göz doktorlarına tanıda ve tedavide oldukça faydalı, kısa süreli yardımcı olan sonuçlar verir. Takip açısından hastaları kaydetmek ve hastalığın hastalardaki ilerleyişini ya da gerileyişini izlemek açısından da faydalıdır. Yani biz buraya şimdi hastaları kaydediyoruz. Hastaları belli aralarla kontrola çağırdığımızda aradaki farka bakarak mevcut hastalık ilerliyor mu ya da geriliyor mu onu değerlendiriyoruz. Şimdi mesela hastamızı kaydedelim. 1997.
97.
Burada hastanın TC ve bir takım kimlik bilgilerini girdikten sonra hastayı kaydediyoruz. Şimdi hastanın muhtelif bölgelerini değerlendireceğiz. Bunlardan birisi makula ve retina, genel olarak retina değerlendirmesi. Çenemizi koyalım. Direkt karşıya bakıyorsunuz. Gözümüzü açıyoruz kocaman. Şu anda değerlendirdiğimiz yer sarı nokta dediğimiz bölge. Orada herhangi bir problem var mı yok mu? Oraya bakılıyor. Burada gördüğümüz gibi şu çukur olan yer makula, fovea ve genel olarak merkezi retina bölgesinin görünümü. Kabul ettik dedik. Şimdi cihaz otomatik olarak öbür göze geçiyor. Ölçümünü yaptıktan sonra analizini yapıyor otomatik olarak. Bir takım kalınlıkları ya da incelikleri gösteriyor ve bunları kaydediyor. Şimdi bu sarı nokta ve genel olarak retinanın arka kutbunun görüntüsüydü. Şimdi bir başka parametreye geçiyoruz. Şimdi görme siniri, gözünü kırpabilirsin bir iki kere. Ben aralarda dinlendir gözünü. Koy çeneni, çeneyi çekmeden. Şimdi görme siniri ve görme sinirinden çıkan sinirlerin durumunu araştıracak cihaz. Karşıdaki yeşil çarpıdan gözünü hiç ayırma.
Şu görülen yer görme sinirinin göze girdiği yer. Bir daha çekelim. Bu tam çekerken gözünü kırptın herhalde. Bir daha çekiyoruz. Yeşilden ayırma gözünü. Kırpabilirsin. Şimdi solu mu yaptık? Sağa geçelim.
Evet.
Yine aynı şekilde çarpıdan ayırmıyoruz. Bir iki kere kırpabilirsin. Şu görülen yer görme sinirinin girdiği yer. Buradaki çukurluk normaldir. Eğer bu çukurluk normalden fazla derinse ya da genişse göz tansiyonu dediğimiz hastalığın teşhisinde bize yardımcı oluyor. Sonuçlar da zaten burada çıkıyor. Bunları şimdi topluca değerlendireceğiz. Şimdi bu cihazın bir diğer özelliği de kornea kalınlığı ve ön kamerayı bize dökümünü vermesi. Şimdi gözün ön segmentini değerlendireceğiz. Kornea kalınlığı, ön kamera açısı, iris ve lensin bulunduğu bölge. Yine bu bölgede bir takım hastalıklara bağlı bir takım değişiklikler ortaya çıkabilir. Cihaz bunların değerlendirmesinde de bize yardımcı oluyor. Evet, burada gözümüzü kırpmıyoruz. Şimdi sol olarak hastanın gözünün arkasının fotoğrafını, renkli fotoğrafını çekeceğiz. Kırpmadan karşıya bakıyorsun.
Şimdi hastanın ölçümlerini yaptık. Sarı noktayı değerlendirdik. Görme siniri ve etrafındaki sinirlerin özelliğini değerlendirdik. Ön kamerayı dediğimiz kornea ve iris açısını değerlendirdik. Bir de gözün arkasının bir takım kanamalarda falan çok yardımcı olabilir bize. Damar yapısında, kanamalarda renkli fotoğrafını çektik. Bu cihaz ve bunun gibi cihazlar anlık teşhis koymakta çok faydası olduğu gibi hastalıkların takibinde de aradaki farkı değerlendirmek açısından çok faydalı olur. Şimdi biz bu verileri kaydettik. Bunlar cihazın data bankında duracak. İstediğimiz zaman hasta geldiğinde tekrar bunları yenileyebiliriz, çekebiliriz ve aradaki farkı değerlendirebiliriz. Ben şimdi şu tarafı tıkladığımız zaman burada sol tarafta veriler çıkıyor. Şimdi mesela şunu iki kere tıklayalım. Burası genel olarak hastanın arka tarafının ölçümü. Bu daireler istatistiksel çalışmada bir takım verileri değerlendirmek için bize son derece yardımcı oluyor. Tam merkez fovea bölgesindeki kalınlık. Sonra ikinci daire 1,5 milim çapındaki kısım ve üçüncü kısım da çok iyi, yani yanılabilirim, 3 milim çapındaki bölgenin verilerini bize veriyor. Şimdi genel olarak şuraya tıkladığımızda mesela hastanın şu çukurluk sarı nokta, tam sarı nokta, bütün insanlarda bu çukurluk normaldir. Bunun olmasını bekleriz. Burada eğer buralarda yeni damar olsaydı şayet ya da kanamalar olsaydı buralarda böyle kara kara görüntüler ortaya çıkabilirdi ya da beyaz görüntüler ortaya çıkabilirdi. Ya da burada mesela şurada çok hafif bir beyazlık var, yanıltıyor olabilir, ışık yansıması da olabilir. Bunlar bizi yani tanı koymamıza yardımcı olur. Şurası, şu bölge Retina dediğimiz gözün görme fonksiyonunun yapıldığı retina bölgesi. Şu bölge Bruch membranı dediğimiz retina ile koroid arasındaki bölge, şu kalın bölge. Şurası da gözün arkasının koroid tabakası dediğimiz damarlı bölgesi. Burası sadece damarlardan oluşuyor ve gözün arka tabakasının ve buradaki bölgelerin özellikle beslenmesini sağlıyor. Şimdi cihazın bir özelliği de mesela ölçüm yapmamıza yardımcı oluyor. Şu şekilde işaretleyerek ne kadar uzakta olduğumuzu tespit ederek mesela bu bölgede kalınlık ne kadar, işte incelik ne kadar, yani bunlar genelde istatistiksel çalışmada, yapılacak çalışmalarda bize yardımcı oluyor. Şimdi bu mesela şurada R harfi sağ göz olduğunu gösteriyor. Sol gözü de değerlendirebiliriz. Aynı şekilde ölçümler, şu genel olarak sarı noktanın siyah beyaz çekilmesi. Öbür göze bakıldığı gibi aynı şekilde fovea çukurluk, böyle hafif bir kalınlık oluyor ondan sonra. Sonra tekrar inceliyor. Bu retina seyirinin doğal görünüşü. Bütün insanlarda böyledir. Özetleyecek olursak sarı nokta ve fovea bölge, yani retina bölgesindeki herhangi bir sıkıntıyı ölçebiliyoruz. Görme sinirinin göze girdiği yerdeki sinir lifi tabakasının kalınlığı, inceliği, onları değerlendirebiliyoruz. Özellikle glokom gibi bir takım hastalıklarda bu tabakada, bu bölgede ciddi değişiklikler olur. Bu mesela görme sinirinin olduğu yer, şurada sol göz. Son derece küçük bir çukurluk var. Bu doğal sınırlarda. Glokomda mesela burası oldukça çukurlaşır, derinleşir ve genişler. Tanı koydurucudur. Bu konuda faydası oluyor. Ön segmente geldiğimizde bu mesela kornea tabakası, iris tabakası ve hemen arkası da lens. Bazı hastalıklarda kornea tabakası incelir. Kornea tabakasını OCT yöntemiyle ölçüyoruz. Açı bize fikir veriyor. Özellikle göz tansiyonu durumunda. Bu da iris. Bazı hastalıklarda burası oldukça daralır. Bazı hastalıklarda genişler.
Ve son olarak da gözün arkasının renkli fotoğrafı. Şurası görme sinirinin göze girdiği yer ve şunlar yine gözün arkasını besleyen damarların göze girdiği yer, iki tane ven bir tane arter tarafından besleniyor ve bunların dağılımı. Bunlarda herhangi bir bozukluk varsa, sinirde herhangi bir bozukluk, damarlarda ya da genel olarak retinada herhangi bir kanama ya da başka patoloji varsa rahatlıkla değerlendirebiliyoruz. Bu da cihazın bize sunduğu hizmetlerden birisi.